O yüzden hiç kolay iş değil. Böyle işlerde günlük yani hepinize merhabalar. Ben Murat Topal. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size Japonya'da olan işlerden bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi yazılımcı, öğretmen, doktor, mühendis gibi birçok iş kolunun olduğu Japonya'da bugünkü videomuzun konusu Japonya'da inşaat işleri. Pis ve kirli işler, Discovery Channel'daki tabiriyle öyle de söyleyebilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz yer şu anda inşaatı bitmek üzere, yani yıkımı tamamlanmak üzere bir yer. Ancak böyle tesadüfen denk geldim ve bu durumu da hikayeleştirmek, dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi burada kısaca neler oluyor size onlardan bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz yer, hatta kamerayı çevirirsem daha iyi olacak. Bu görmüş olduğunuz alan tamamen evlerden oluşuyordu. Burada ev vardı, bir tane depo gibi bir şey vardı. Hatta iki tane ev, bir depo vardı. O zamana ait fotoğraf bulursam da bu videoya ekleyeceğim. Buranın yıkım işlerini bir Türk şirketi ihaleyi almış. Ben de şimdi onları ziyarete geldim. Bildiğiniz gibi benim fabrikamda yangın çıktığı için ve bu anı size göstermeye çalışacağım. Burası neden yıkılıyor? Öncelikle geri dönüşümün öneminden bahsedeceğim. Burada bir yol inşaatı olacak. Bu yol veya bu yol tam olarak bilmiyorum. Genişleyeceği için buradaki evler belediye tarafından istimlak edilmiş. İstimlak edilmiş derken kişinin rızasıyla belli bir rakama anlaşmışlar ve burayı belediye yıkım kararı almış. Karşıyı görürseniz buradan bu yol dümdüz bu tarafa geleceği için bu alan yıkılması gerekiyor ve yol olması gerekiyor. Ve bu ev yıkılmış. Böyle yıkıldığında bakın ağaçlar var burada, kurumaya bırakılmış. Çünkü bu şekilde geri dönüşüm şirketine satıldığında daha büyük meblağlar ödemeniz gerekiyor. Bu ağacı çöpe atmanız için para ödemeniz gerekiyor o şirkete. O yüzden burada biraz daha kururlarsa kuru ağacın fiyatı daha uygun olabilir. Tam olarak neden olduğunu bilmiyorum. Burada betonlar var görmüş olduğunuz gibi. Buradaki betonlar da aynı şekilde, hatta oraya yaklaşmam daha doğru olur. Bu şekilde bina tamamen yıkıldıktan sonra, temeli söküldükten sonra en ince ufak çöp kalmayacak şekilde temizleniyor. Ağaçlar geri dönüşüme, yaş ağaçlar yaş, yaş ağaç geri dönüşüm şirketine, kuru ağaçlar kuru ağaç geri dönüşüm şirketine gönderiliyor ve orada talaş tozu haline getirilerek tekrar sunta olarak kullanılıyor. Yani hiçbir şey Japonya'da ziyan olmuyor. Geri dönüşüm önemli. Aynı şekilde burada betonlar var. Buradaki betonlar da aynı şekilde içinde demir olduğu için o makinayla bir operatör yardımıyla içindeki demirler temizleniyor. Kişilerin izni olmadan yüzlerini çekmek istemediğim için o yüzden bu şekilde gösterebildiğim kadar göstereceğim. Japonya'da kişisel özel hayatın gizliliği çok önemli. Öyle kafanıza göre insanları çekemezsiniz. Böyle Bir makine yardımıyla ağzı bir ejderha ağzına benziyor. O şekilde böyle betonları sıkarak içindeki demirleri bir personel kenara ayıklıyor. Ve bu şekilde geri dönüşüm tamamlanmış olacak. Görmüş olduğunuz gibi makinenin ağzı böyle bir ejderha ağzı. Ne, artık ben çok benzetemedim bir şeylere. Böyle sinirli bir yapısı var ve betonları böyle sıkarak içindeki demirini çıkartıyor ve bir personel oradaki demirleri ayırıyor. Onlar da aynı şekilde demir şirketine geri dönüşüm yapılmak suretiyle ayrılıyor. Hiçbir şey ziyan edilmiyor söylemiş olduğum gibi. Bu inşaat tamamlandığı için daha detaylı bir videoda ilerleyen zamanlarda çekmeyi düşünüyorum. Bu bitmiş bir inşaat ve beton kısmı böyle küçük parçalar haline getirilip tamamen demirleri ayrılıp beton kaldığında bunlar da beton şirketine gönderilecek. Oradaki profesyonel makinelerle de bunlar çakıl taşı haline getiriliyor. Şu an çok ses olabilir, beni duyamıyor olabilirsiniz. Burada betonun içerisinde odun veya başka çöp gibi cisimlerin de olmaması gerekiyor. Çünkü beton şirketi onu fark ettiğinde sizden getirmiş olduğunuz betonun tamamını geri gönderebiliyor. O yüzden özenle içerisindeki demirler olabildiğince alınmak zorunda ve beton da böyle küçük parçalarda olursa sorunsuz bir şekilde beton şirketine onları götürebilirsiniz. Karşı tarafta görmüş olduğunuz gibi bir e, branda çekilmiş oraya. Onun sebebi de yan tarafın otopark olması ve oradaki araçlara bir şeyler gitmemesi. Toz, işte parçadır makine sıktığı için. Bu betonlar bu şekilde yavaş yavaş hepsi bu hale gelecek ve bu hale geldikten sonra bir kamyon yardımıyla geri dönüşüm şirketine götürülecek. Orada da bunlar çakıl taşı olacaklar. Veya da tekrar bir işlemden geçtikten sonra o şirkette bunları çakıl taşı olarak satacak. Böyle moloz olarak Japonya'da hiçbir şekilde betonu moloz olarak bir yere dökemezsiniz. Muhakkak geri dönüşüm yapan bir şirket bulup onunla anlaşma yapıp dökmeniz gerekiyor. Aksi takdirde işi kontrol edildiğinde belediye eğer uygunsuz bir durum bulursa direkt sizin çalışma ruhsatınızı iptal edebilir. O yüzden bu şirkette işini en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi Demirleri personel seçiyor, operatör de betonları küçük parçalar haline getiriyor. Buradaki videoyu çok uzatmamın bir anlamı var mı yok mu? Bence yok gibi. Biraz daha aslında bunu izlemek terapi gibi geliyor bana. Zaten ben izliyordum. Sonradan neden bu olayı hikayeleştirmiyorum dedim ve hikayeleştirdim. Bu şekilde buradaki olan betonlar tamamen parça parça olup içerisindeki demirler alınana kadar süreç devam edecek. Burada görmüş olduğunuz bu alette normalde bina yıkımlarında, ahşap ev yıkımlarında kullanılıyor. Buna hasami deniyor. Yani Türkçe'ye çevirirsem makas anlamına geliyor bu aletin adı. Böyle odunları böyle tutup yani binayı yıkarken bunu kullanıyorlar. Beton yaparken bu ağzı kullanıyorlar. Bu ağız ahşap için kullanılan ağız, bu ağız da beton için kullanılan ağız. Daha çok çeşitli, demir keserken daha farklı ağızlar kullanılıyor. Ağızlar var. Bu şekilde işçiler orada her zaman tetikte bekliyorlar. Videoda görüldüğünde adam hiçbir şey yapmıyor, duruyor diyebilirsiniz. Şu an hava sıcaklığı otuz iki derece. Gerçekten sıcak bir hava var. O yüzden hiç kolay iş değil. Böyle işlerde günlük on beş bin yen ila on sekiz bin, eğer bu makineyi kullanabiliyorsanız on sekiz yirmi bin Japon yeni para kazanabilirsiniz. Tabii bu vergiden önceki durumu. Vergiler vesaire, sigorta kesintileri, geliriniz tabii ki aşağıya düşecektir. Ama böyle de işler var, onu göstermek istedim. Burası bayağı büyük bir alandı. Ben yıkılmadan önce de gördüm ama o zaman bunun videosunu çekmeyi hiç düşünmedim. O yüzden sona denk geldik. Daha sonra yeni bir iş aldıklarında eğer benim de vaktim olursa size baştan itibaren ev yıkılmadan geri dönüşüm için neler yapılıyor onları da göstermek isterim. Gerçekten bugün sıcak bir gün. Evet, buradan aktaracaklarım bu kadar. Bu şekilde evler kurallara uygun bir şekilde geri dönüştürülerek plastik plastik şirketine, demir demir şirketine, cam cam şirketine, tahta tahta şirketine, bodo diyorlar işte, alçıpan duvarlar var. Onlar o şirkete tamamen yüzde yüz geri dönüştürerek yapmak zorundasınız. Belediye işlerinizi düzgün yapmadığınızı fark ederse direkt olarak çalışma ruhsatınızı iptal ediyor şirketin. Ne kadar büyük olduğu hiç önemli değil. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Sıcak bir Japonya gününden hepinize sevgi, saygı ve şükranlarımla. Bay bay.